This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
Selam millet, Mert ben, kanalıma hoş geldiniz. Bugün beş dakikada bilgisayarımız nasıl hızlandırılır bunun videosunu çekeceğiz. Hemen geldim bilgisayara, özellikler dedim. Sağ tarafta gelişmiş sistem ayarlarına basıyorum. Burada performans kısmında ayarlara basıp en iyi performans için ayarla seçeneğini seçip uygula deyip tamama basıyorum. Bundan sonraki aşamada bu ekranımı kapatıyorum. Başlat menümüzde burada gördüğünüz gibi arama kısmı var. Arama kısmını biraz küçültmek istiyorum. Arama simgesini şuradaki Cortana'yı kapatalım. Kullanmıyoruz. Gereksiz bir uygulama. Hemen başlat menüme bastım. Buraya arka plan uygulamaları olarak yazıyorum. Enter'a basıyorum. Görmüş olduğunuz gibi arka planda kullanmadığımız bir sürü uygulama açık. Bunları da kapatıyoruz. Tekrar çarpı işaretine basıyorum. Üçüncü kısımda geldim kişiselleştir ayarlarına. Renklere geldim. Burada saydam efekt renkleri bilgisayarımızın biraz donanımını zorlayabiliyor. Eğer düşük sistemli bir bilgisayarsa buradan saydamlık efektini kapattığımız zaman başlat menüsündeki çerçeve üstlerindeki saydamlık kapanmış oluyor. Bunu da kapatalım hemen. Yine arama kısmımıza msconfig yazalım. Size de göstereyim. Ön yükleme bölümüne gelelim. Burada zaman aşımımız var. Genelde otuz saniye yazar. Burada Windows açılışta boot ederken, yani flash takılıp takılmadığını ya da C D olup olmadığını anlaması için bu geçen bir süre. Bunu üç saniyeye düşürüyoruz. Gelişmiş seçeneklerden işlemci sayımızı sekiz yapıp tamama basıp uygula diyoruz ve kapata basıyoruz. Bir diğer konu ise görev yöneticisini çalıştırıyoruz. Burada başlangıç kısmımız var. Kullanmadığımız uygulamaları devre dışı bırakmamız gerekiyor. Skype mesela etkinleştirildi yazıyor. Buradan sağ tıklayarak devre dışı bırakabiliyoruz. Kullanmadıklarımızı devre dışı bırakabiliriz. Cortana'yı kullanmıyorum mesela. Başlatılmasını da istemiyorum. Etkinleştirilmiş. Bunu da devre dışı bırakalım. Kullanmadığımız uygulamaları devre dışı bıraktık. Sıra geldi Windows Tab kısmımızı boşaltmaya. Hemen başlata bastım. Buraya çalıştır yazıyorum. Çalıştırdan yüzde temp yüzde yazacağım. Sizlerle beraber yüzde temp yüzde klasörüme giriyorum. Buradaki tüm klasörleri siliyorum. Silinmeyen olabilir. Kullanılan uygulama vardı. Bunları atla diyorum. Temp olayını sildik. Sonra Windows. Windows kısmına geldim. Temp'teki buradaki klasörlerimi de sileceğim. Devam diyelim. Yine aynı şekilde silinmeyen uygulamaları bırakıyorum. Bu şekilde boşaltmış oldum. Bir diğer seçenek de disk temizleme.
Disk temizleme uygulamasını açtığımız zaman Windows'un kendi içerisinde var. Ama ben C C Cleaner'da kullanıyorum. Buradan da yapabilirsiniz, oradan da yapabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Geldim baba. Bunların hepsini seçiyorum. Toplamda bize iki yüz kırk bir megabayt. Eğer hiç kullanmamışsanız ya da hiç temizlik yapmıyorsanız bilgisayarınızda buradaki megabayt daha fazla olacaktır. Bunları da tamam deyip dosyaları kalıcı olarak sil dediğim zaman ufak bir programla hemen silme işlemine başlıyor. Devam diyelim. O da aslında bizim temp'e girdiğimiz dosyaların içerisindeki uzantıları siliyor. Bu uygulamaları yaptıktan sonra bilgisayarınızda gözle görülebilir bir farkındalık hissedeceksiniz. Daha da hızlanmış olacak, emin olabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.